Şimdi bugün Perşembe. Deminden beri bir tane tip ileri geri dolaşıyor. İndirdim tavana. Şu anda yapıştı. Yem ata ata. Gel. Gel bakalım. Şimdi. Şimdi o hatayı yapmayacağız. Geçen bir hata yaptık. Kaçak tavana indi. Biz havadakiyle ilgileniyoruz. Önümüzdekini tam mermerin dibine girerken kuşu es geçtik. Tavandaki şeye bakıyoruz. Havadaki kaçağa bakıyoruz. Onu da kaçırdık. Tam alacaktım. Mermerin de dibine giriyordu. Bakalım bu tip nerede şimdi? İndi. Onu gördük indiğini de. Bakalım şunu. Yaklaştım. Ona göre kepçeyi de alacağım yanıma. Kepçenin oraya gitmem lazım. Gel, gel. Nerede bu kuş? Göremiyoruz ki. Gel. Bir görsek kuşu. Bakalım. Gel. Kuş da görmedik. Bak kuş indi oraya da. Ulan kuş yanımıza geldi, görmüyoruz mu? Ne yapıyoruz? Biz anlamadım ki. Gel, gel, gel. Hah, bakın beyler. Şu arkada. Kırmızı kafa. Geliyor. Tıngır tıngır geliyor. Gel. Bakalım aç mı? Aç. Ben şimdi bir şey bakalım. Göstereyim şöyle. Oo, tertemiz. Paçalı kırmızı kafa. Bakalım o hayvan aç mı? Şöyle şuna bir yem atalım. Açsa ben şöyle cebimde yine yem var ama ben tedbirimi alayım, birazcık daha koyayım şöyle cebime. Birazcık şunlar. Bu sefer şey yapmayacağım. Çık lan, çık çık. Çık. Şöyle çık çık. Şöyle şöyle birazcık yem atayım. Kepçeyi alalım. Şu yanımıza, koltuk altımıza koyalım. Bunları ürketmeden. Gel. Bakalım şimdi ne yapıyorlar. Gel. Bakın orada. Şimdi şu bizimkileri bir aşağı çağıralım. Gel. Gel, gel. Aa, uzaklaşıyor. Gel. Şu benim kuşların hiç huyunu sevmiyorum ha. Şuraya bakar mısınız? İlla çıkacaklar yukarı. Gel. Gel. Gel, gel. Bak ben aşağı çağırıyorum onları. Gel. Evet, o da koşa koşa geliyor. Gel, gel, gel. Şuna şöyle bolca atalım ki gruba gelsin. Oğlum siz kalkmayın yukarı. Siz kalkmayın. Hayvan ürküyor. Heh, o gelsin. Onu alacağız. Bakın burada beyler. Kuş burada. Biraz daha yanaşsın, alacağım onu. Bak. Ulan hep aynı hata şu var ya, botun demirlerine takılıyor. Gel, gel. Bak maşallah bizimkiler yem bırakmıyor ki hayvana. Gel, gel, gel. Bizimkiler yem bırakmıyor ki. Gel, gel. Ha, şöyle bir yanaşsa. Çıkın lan şuradan.
Evet. Çık oğlum ayağımın dibine. Allah'ım ya. Ah bu kuşlar var ya. Yemin ederim yem bırak- bırakmıyorlar ya kuş. Gel. Ve yemin ederim cebimde yem kalmadı ha. Bunları atmaktan var ya bak. Gel gel. Biraz kepçe seviyesine girsin. Gel. Hemen uzatıp alacağım onu da. Kepçe seviyesinde değil. Bayağı bir uzak. Gel. Heh, şöyle gel gel gel. gel. Yanaş sen. Yanaş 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 yanaş. Evet beyler aldık. Evet bu sefer kaçırmadım. Yanaştı. Şunu bir alalım. Tamam, şunu aldık. Siz düşün oğlum bakayım. Siz düşün. Evet beyler aldık tipimizi. Şunu şöyle bir ters almanın içine koyalım. Şu kargamızı da çıkaralım şu fileden. Bu cebimizi. Tamam. Evet bu da bize hayırlı olsun. Perşembe günün ilk kaçağını aldık. Bakalım. Böyle kırmızı kafa dişi ye benziyor. Yüzde yüz dişi. Çünkü kibar. Böyle görüldüğü gibi. Hadi hayırlı olsun.